Ne için Allahu Teala bu meselede bize bu emri gönderdi? Çünkü Allah'ın gönderdiği emir hem aklı, hem ruhu, hem kalbi, hem vicdanı, hem insanın mahiyetindeki diğer latifeleri alakadar ediyor. Müteessir edip durduruyor. Yani o meyle, hırsızlık meyline 10 yerden, 20 yerden, 30 yerden baskı geliyor yapma diye. Öbür tarafta beşerin koyduğu adalette Allah'ın adaletini unutturursan ne oluyor? Bir sadece vehim var. Vehim dediğimiz şey de işte zaten malum safsata, vesvese. Vehime meyil oluştuğu anda vehim geliyor. Vehim yerinde kalıyor. Ondan sonra adam hırsızlığını yapıyor, geçip gidiyor. Çünkü o meyli durduracak kadar kuvvetli değil beşerin koyduğu adalet vehmi. Ya çıkarsam diyor, çıkarım, kanun bulurum, yakalanmam. Yakalanırsam ne olur? İyi adalet bulur. Zaten avukat dava 3 ay sürer, 5 ay sürer, 1 sene sürer. O zamana bakalım ne olur. En fazla 2 sene, 3 sene yatar çıkarım. Zaten kış geliyor, soğukta geçirmeyeyim dışarıyı. Böyle bir durum var yani. Allah muhafaza etsin. Cenab-ı Hak, hakkı hak bilip tabi olan, batıldan içtinab eden kullarından eylesin. Ahir zaman fitnesi, öyle bir dönemdeyiz. Öyle bir dönemde de insanlar Kur'an'dan gaflet etmiş. Halbuki bu hakikatler Bediüzzaman Hazretleri'nin anlattığı şekilde anlatılsa hiçbir sorun kalmaz. Bu hakikatler bu şekilde anlatılmıyor. Adam şeriat deyince zaten şeriatın %95'i evde. %5'lik kısmı topluma tatbik edilir seviyede. Bunu da zaten tatbik etsen zaten toplumda hiçbir sorun kalmaz. Bunu sekülerle kabul eder, herkes de kabul eder. Avrupa şu anda birçok İslami kanunu, hukuku kabul ediyor. Allah sana faiz yasak, haram diyor. Avrupa'da faiz yok. Ekseriyetle sıfır, hatta eksi faiz oluyor belki. Adam işletme ücretini senden talep ediyor banka. Şimdi böyle bir dönem durum. Bütün dünya Allah'ın adaletini kabul etmiş. Bilerek bilmeyerek, görerek görmeyerek, farkında olarak olmayan. Çünkü Allah'ın adaleti fıtrat üzeredir. Fıtratımıza hitap ediyor. Cenab-ı Hak inşallah bunu tabi anlamayı, eşimize, dostumuza da bu şekilde anlatmayı nasip etsin.